GUT hastalığı nedir? Belirtileri nelerdir?
Hastalıkların kralı olarak isimlendirilmiştir. Daha çok geçmiş dönemlerde zenginlerde görüldüğünden
Gut hastalığının tedavisinde hangi yöntemler uygulanmaktadır?
diğer enfektif hastalıklardan özellikle
Doçent Doktor Hasan Kayabaşı anlatıyor. Az sonra.
Fazla et yiyen insanlarda meydana geldiğini biliyorum yani.
Vallahi ilk defa duyuyorum.
O da kaslarla alakalı olduğunu sanıyorum.
Yok, bilmiyorum.
Et çok yediğin zaman baş parmağın köşeleri ağrı yapıyor, şişiyor, yürüyemiyorsun. <clears throat> Ama ufak haplar verdiler bana. Şimdi et de yiyorum, pirzola da yiyorum.
Boğazdan gelen bir hastalık olduğunu zannediyorum.
Gut hastalığı bir virüstür yani, bulaşıcı bir virüstür.
Biliyorum, kaslarla ilgili bir hastalık.
Hayır, hiçbir fikrim yok açıkçası.
Et yüzünden galiba olacak bir hastalık. Yani etin fazla tüketilmesiyle alakalı çıkan hastalık.
Gut hastalığı ayırt edici özelliği tekrarlayan eklemlerde kızarıklıkla, hassasiyetle, ağrıyla, şişlikle giden artriti kapsayan tıbbi bir durumdur. Genelde ayak baş parmağını tutmaktadır. Ayak baş parmağının tarak kemiği ile ayak parmağı arasındaki eklemde oluşan bir hadisedir. Ve sıklıkla ürik asit düzeyi yüksek olan kişilerde ortaya çıkmaktadır. Bunu enfektif veya iltihabi hadiselerden ayırt etmek gerekir, mikrobik hadiselerden ayırt etmek gerekir. En önemli özellik karışabildiği en önemli hastalıklardan biri budur. Bunlardan ayırt etmek gerekir. Hastalıkların kralı olarak isimlendirilmiştir. Daha çok geçmiş dönemlerde zenginlerde görüldüğünden dolayı bu ismi almıştır. Çoğunlukla ürik asit metabolizma, pürin metabolizmasındaki bir bozukluktan dolayı ortaya çıkmaktadır. Ve biriken ürik asitin monosodyum kristallerinin eklem boşluğunda birikmesiyle klinik tablo ortaya çıkar ve klinik olarak artrit olarak karşımıza gelir çoğunlukla. Avrupa toplumunda yaklaşık %1-2 her bütün toplumun yaşam sürecinde karşılaşma oranı, herhangi bir dönemde karşılaşma oranı %1-2'dir. 30 yaşının üstündeki erkeklerde, 50 yaşın üzerindeki kadınlarda ise %2 gibi bir sıklıkta görülmektedir.
Gut hastalığının nedeni kanda ürik asit düzeylerinin yüksek olmasıdır. Yüksek olan ürik asit düzeyleri, ürik asit miktarı özellikle gece havanın vücut ısısında belli bir düzeyin altına düşmesinden sonra monosodyum ürat kristalleri olarak eklemlerde depolanır ve en sık depolandığı eklem ise ayak baş parmağı eklemidir. Ve burada akut ortaya çıkan kızarıklık, ısı artışı, ağrı şeklinde artrit tablosuyla karşımıza gelmektedir bu hastalar. Ve çoğunlukla birçoğunda ürik asit düzeyleri 7,5-7-8 mg desilitrenin üzerindedirler bu hastaların. Gut hastalığına tedavisi için yöneldiğimizde ise baktığımızda ise öncelikle tabii yaşam tarzı değişikliklerinin sağlanması, bu hastalarda diyetin iyi düzenlenmesi, kilo verilmesi, insülin direncinin önlenmesi, özellikle kanda yüksek olan ürik asit düzeylerinin düşürülmesi hedeflenmektedir. Ürik asit düzeylerini düşürmek için günümüzde kullanılan ilaçlar vardır. Gut artriti geliştiğinde iki tedavi var önümüzde. Biri eklem akut hadise ile karşımıza gelen eklemde ağrı, kızarıklık, ısı artışı şeklinde akut gut artriti veya gut krizi tablosu dediğimiz tabloyla karşımıza gelen hastalardadır. Bu hastalarda ilk seçenek tedavi non-steroid antiinflamatuar ilaçlar olarak bildiğimiz ağrı kesicilerdir. Gut hastalığının kronik komplikasyonları olarak karşımızda kronik eklem fonksiyon hareketlerinin fonksiyonlarına kayıplar karşımıza çıkmakta. Bununla birlikte uzun dönem ve sık tekrarlarının oluşması sonucu böbrek taşları veya böbrek yetmezliği, gut nefropatisi olarak karşımıza çıkmaktadır. Onun dışında kozmetik olarak gutun monosodyum ürat kristallerinin dokularda birikmesine bağlı olarak kulak kepçesinin ön yüzünde birikmesine bağlı olarak tofüslerin ortaya çıkması veya vücut diğer noktalarında eklemlerde birikerek deformitelere, dış görüntü kozmetik olarak yapının bozulmasına yol açabilir. Hoş olmayan tablolar ortaya çıkmasına yol açabilir. Bunları da önlemenin en önemli yolu kronik ürik asit yüksekliğinin önüne geçmektir.